Tarık abicim şunu şu şeye işini yapma ya. Neydi o? Açtın ya anket. Benim <laughs> komple kapatıyor Tarık o. Bak benim o kadar uzun değil. Uzun olmadığı için o bu kadar bir karış yer kaplıyor amına koyayım. Bak benim aşağı yukarı bir karış şu kadar yer kaplıyor. Ekranı göremiyorum amına koyayım. Şimdi kardeşim bakın yapacağım hesabı çok iyi izleyin. Gelin şimdi şuraya. Şu hesabı çok iyi izleyin, tamam mı? Şimdi sisteme tıklayalım. Benim sistemde neler varmış? Tanga. Tanga'ya beş yüz lira de çok para değil. Şimdi ortalama bir bilgisayar sizi kaç sene götürür? Ben size söyleyeyim. Ortalama bir, yani ortalama değil. Bir bilgisayar sizi maksimum üç sene sağlam şekilde götürür, tamam mı? üç sene sağlam şekilde götürür. Bir bilgisayarda izlediğinizde üç sene falan. üç seneden sonra yeni sistem, iki seneden sonra yeni sistem geliyor. Tamam, yeni sistem D D R altı geliyor, bilmem ne geliyor, cart geliyor, curt geliyor. Şimdi bu amına koyduğumun oyununu sorunsuz, problemsiz oynamak için beş sene götürmüyor ya. Yok baba, yedi sekiz sene seksen götürmez. Bakın beş sene sonra tamamıyla farklı bir sistemler geliyor, tamam mı? Bu kullandığınız bilgisayarlar artık eskiyor ve daha yeni oyunlar geliyor. Sallıyorum, daha yeni güncellemeler geliyor ve daha iyi F P S'ler almanız gerekiyor. Parçalar eskiyor. Eskiyince daha az F P S alıyorsunuz. Yani sizi iki sene falan idare ediyor bir sistem aslında. iki seneki önceki sistemle şu an oynadığın zaman düşük kalıyor şu anki sisteme göre, tamam mı? Tamam, C S oynadığını varsayalım, yine aynı hesap. iki sene önceki sistemle oyna bakalım. iki sene önceki sistemde ne alabilirsin? dört bin serisi var değil mi iki sene önce? Hatta üç bin serisi var. dört bin serisi daha yoktu yanlış bilmiyorsam. Yeni mi çıkıyordu, öyle bir şeydi. Tamam, dört bin serisi olduğunu varsay. Önemli değil amına koyayım. Yani şu an bir tane düzgün bir bilgisayar alıp ben kanka hayvan gibi benim gibi benim gibi olduğunu düşün. Ben kasmadan, donmadan üç yüz altmış F P S'in üzerinde, üç yüz altmış hertz'in üzerinde bir oyun oynayacağım diyorsan aşağı yukarı bir yüz bin lira bir harcaman gerekiyor. Hesaplayalım. Aldıklarımı hesaplayalım. İşlemci, bu bir kere bunu alman gerekiyor. Şu an en iyisi yirmi bir bin lira. yirmi iki bin lira hatta. yirmi bin liraya var, buldum varsayalım. yirmi bin liraya işlemci yazıyorum baba. Tamam mı? İşlemci yirmi. Bacı kart. Bacı karta benim bacı kart bir, o da bir yaklaşık on beş vardır diye düşünüyorum. on sekiz bin lira. on bin yazdım amına koyayım. on beş yazalım ya da amına ortası olsun. on beş yazalım. Sağlam diziyoruz ama. Sana problem yaratmayacak. üç sene boyunca çok sağlam oynayabileceğim bir bilgisayar diziyorum sana. RAM'ler beş binde RAM yazdım. P S U'ya on bin yazdım. Sağlam bir şey diziyoruz. Kaliteli olsun. Elektrikten de tasarruf edersin biraz. üç, dört bin S S D'ye yazayım mı? S, üç bin yazayım amına koyayım. S S D üç bin. M iki S S D aldık. Ee, sıvı soğutucuya altı K yazdım. Sıvı soğutucuya altı K yazdım. Kasayı böyle alırsan sekiz bin üstüne de şunu e, soğutuculardan alırsan yaklaşık altı bin de buna gider ödüsü. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on bin yaz amına koyayım ya. Ay on bin amına koyayım. Kasa on bin. Bak sağlamından diziyorum oğlum şu an. Sağlamından diziyorum. Paraya kıyıyoruz. on numara oyun oynayacağız çünkü. Tamam. Monitöre de on beş yazalım. üç yüz altmış hertz aldık. I P S, Fast I P S aldık. Klavyeye, klavyeye benimki kadar yazma. Benim klavye on bin amına koyayım. Sen beş yaz amına koyayım. Kablosuz Wi-Fi alacak. Mouse'a da dört yaz amına koyayım. Mouse dört bine zor bulursun. Ha dört bin. Kulaklık. Şu kulaklık sekiz diyorum amına koyayım. Düzgün bir kulaklık alalım. Yayın açmana gerek yok. İkinci monitör dizmiyorum sana. Ben yayın açıyorum diye ben alıyorum amına koyayım bunu sadece. Yayın açmakla. Mikrofon mikrofon yazmıyorum. Kulaklık, mikrofon, kulaklığı mikrofonuyla oynuyorsun mikrofon. Koltuk on K. Hadi amına koyayım kötü al. Ya oğlum her şeyi iyi yapıyoruz ama on K'da bunu yaz amına koyayım. Tamam ama bunları geç, bunları geç, bunları geç, bunlar yok, bunlar yok, bunlar yok, bunlar yok, bunlar yok. Bu da yok, bu da yok. Bunu yazmıyorum. Bunlar keyfi, çok keyfi ama bu kadar alan onları da alır zaten. Tanga'ya beş yüz yazdım.
Lira, Türk lirası. Şimdi küçük bir kerhat cetveli yaptığımızda abi şuraya bilgisi monitörümüz, klavyemiz, mouse'umuz, dildomuz, çerçeveli bir mouse şey oldu. Tamam mı? Koltuğumuz da burada. Koltuğumuz da böyle. Koltukta çizdik. Masa alacağız bir de. Hani masa da aldık. Masaya da hadi R G B'li gamer ya amına koyayım. Hadi on bin de ona yazalım. Hadi yazma hadi amına koyayım. Hadi yaz ona da yaz amına koyayım ya. Masaya da on bin yazdım amına koyayım. Kaç yaptı abi? Küçük bir e, kerhat cetveli yaptığımızda bak sağlam bir şey alıyorsun, tamam mı? Bunu da kullanacaksın. Ya olsun dört, dört sene olsun amına koyayım. Ki bunu alıyorsan zaten ya üç sene sonra gelişti, iki sene sonra farklı sistem çıkıyor zaten. Yeni şeye geçiyoruz. Tamam mı? yirmi artı on beş artı beş artı on artı üç artı altı artı on artı on beş artı beş artı dört artı sekiz artı on artı on. yüz yirmi bin lira gitti bak, tamam. yüz yirmi. Sen indirimli buldun yüz bin. Ekran kartı yazmadık daha. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. kırk bin lirada ekran kartına yaz. yüz elli bin lira. Bak yüz altmış oldu. yüz elli yaptım ya sana amına koyayım. İndirimli lan. Amına koyayım. Amır gedik koduyla yüz elli. Siktir ettim. Sen biraz daha kötüsünü dizdin. yüz bin liraya dizdin. yüz bin liraya. yüz bine dizdin amına koyayım. Tamam mı? Tangayı da ekle. yüz bin beş yüz. yüz bin lira. yüz bin beş yüz lira. Tamam mı? Aynı sistemi yarram elli K'ya alırsın. Bak hepsinden biraz düştüm. Aldım sana yüz bin lira yaptım. elli bin kestim amına koyayım. Ömürge, ömürgedik koduyla yüz bin lira yaptım. Tamam mı? Ya ben böyle tek seferde almadım bilgisayar oğlum. Geliştire geliştire. Ben yayın yapıyorum yarram. Ama sen mesela e, ya senin için büyük para. Sikik. Senin için büyük para. İşi bu olan bunu mecbur verecek. Veya adam adam çok zengindir. Adam hayvan gibi sistem dizer yani keyfi. Anladın mı? Bak sana kerat cetveli yapayım. yüz bin lira. yüz bin liraya bunu alıyorsun. Arkana bakmadan oynuyorsun kanka. Arkana baktığın anda sistem çöker. Bakmayacaksın amına koyayım. Bakmayacaksın. Arkaya dönmüyorsun. yüz bin lira değil mi? Şimdi sen amına koyayım bu kadar para verdin. Senin ben kafanı sikeyim. Aynı sistemi yetmiş K'ya al amına koyayım. Gel beni götten sik kanka. Siktir git amına koyayım. beş bin yetmiş Ti ekran kartı amına koyayım kırk bin liradan aşağı var mı? Sikik. Bende beş bin yetmiş yok. üç bin doksan var. Şimdi bunun bir ikinci senaryosu. Bu kaç F P S verir? İşte benim bilgisayarı dizdik ya. beş yüz, altı yüz, yedi yüz F P S falan yayın kapalı olduğu zaman yedi yüz F P S alırsın yani. Çok güzel de oyna. beş yüz hertz monitör bile alırsın buna. Ya ama bak elli bin lirada düştüm amına koyayım. Hadi biraz daha kötüsünü aldım bu sistemin. Hadi kasadan kıstım, P C U'dan kıstım, klavyeden kıstım, mouse'dan kıstım. Ben bir de kısa kısa yazdım bak. Kısıp kısıp yazdım. Ondan bundan zaten. Bir de ondan da elli bin lira daha kıstık. Tamam. İkinci bir senaryoyu varsayalım. otuz dolar aylık hileye veriyoruz abi. otuz dolar aylık hile aldık. on bin liraya da bir tane bilgisayar aldık. Orospu çocuğuyuz. Tamam mı? Orospu çocuğuyuz, hile kullanıyoruz. Hile. otuz dolara da hile aldın amına koyayım. otuz dolar kaç para yapar? otuz dolar kaç T L? bin yüz altmış iki Türk. bin yüz lira. bin yüz lira. bin iki yüz olsun amına koyayım. bin iki yüz lira. bin yüz bin bölü bin iki yüz. yüz bin bölü bin iki yüz yaptığımızda sonuç seksen üç çıkıyor. Yani seksen üç ne oluyor? seksen üç ay oluyor. seksen üç ay. Yani sen seksen üç ay boyunca hileyle oynayabiliyorsun. seksen üç bölü on iki yaptığımızda da tamı tamına yedi sene yapıyor.
Yani yedi sene zaten bu sistem gitmeyecek amına koyayım. Ve aptal orospu çocuğu. Niye yüz bin lira veriyorsun bu sisteme? Geri zekalı siktir git otuz dolara hile alsana on bin, on bin liralık bilgisayarla. Mal mısınız amına koyayım? Sistemin kölesi olmayın. Sistem sizin köleniz olsun. Sürekli hileleri engellemeye çalışsın. Ya şimdi diyecekler ki hileyi özendiriyorlar. Ha siktir git amına koyayım. Hile kullanan anasını sikeyim de. Ben amına koyayım. Ben bu kadar bilgisayar izliyorum. Masraf yapıyorum. Bir tane orospu çocuğu otuz dolara bile almıyor hileyi ya. Bak otuz doları da siktir et. Bu beş euro, beş dolara falan alıyordur bu orospu çocukları bunu. Belki para bile vermiyorlar. Ya amına koyayım ben o zaman mal mıyım birader? Niye bu kadar para veriyorum diziyorum ya? Hadi ben yayın yapıyorum. Ya keyfi oynayan insanlar var bunu bak. Adamın keyfi bu. Çünkü amına koyayım adam sekiz saat çalışıyor. Anası sikiliyor para kazanacağım diye. Ve gidiyor kendi keyfini diyor ki geri kalan hayatımın geri kalan günlük sekiz saat çalıştıktan sonra kalan dört saatlik uyumadığım sürede bu oyunu oynayayım diyor. Ve bir tane orospunun oğlu çıkıyor beş dolara aldığı hileyle bunu götünden sikiyor. Şimdi bu adam ananı sikmesinde ne yapsın? Yani beş euroya beş dolara aldığımızı varsayarsan da seksen üç çarpı iki yaptığımızda yüz altmış altı ay boyunca bu adam oynayabiliyor hileyle. yüz altmış altı ayda on dört sene yapar. Ki bu oyunu on dört sene oynayacağım mı? otuz dolara aldığını varsayalım. Abi yedi sene bu oyunu oynayacak mı ya? Şu an yirmi yaşında olduğunu varsay. yirmi yedi yaşında da bu oyunu oynayacak mısın? Oynamayacaksın. Muhtemelen yirmi yedi seneye kadar bir işe gireceksin. Pardon yedi seneye kadar bir işe gireceksin. Hayatında buna çok fazla vaktin kalmayacak. Belki evleneceksin, çoluk çocuğa karışacaksın. Yani şurada keyfi amaçlı bir oyun oynayalım diyoruz. Amını siktiğiminin bir tane bir tane kanzi saçlı orospu çocuğu. Bir tane böyle kanzi saçlı çizelim. Böyle kanzi saçlı bir orospu çocuğu. Böyle, böyle amına hehehe gülen böyle. E kanzi e, hile yok ya amına koyayım. E, ka kanzi ne hilesi ya amına koyayım ya. <laughs> Buradan da ağzının suları akıyor. Orospu çocuğu burada anasının amının dölü bu. Bu da anasının amının suyu. Bunu mavi, bunu beyaz, bunu mavi yapalım kanka da belli. Anasının amının suyu olduğu belli olsun. Bunu böyle çiz amına koyayım. Orospu çocuğu geliyor böyle. Böyle geliyor kanka bu anasını siktiğimin oğlu. Kanzi e, nasıl siktim ama ezgame kanka ezgame. Ezgame kanka. Orospu çocuğu beş bin lira vermiş bilgisayar almış. beş bin Türk lirası. beş bin lira vermiş bilgisayar almış. Kanzi nasıl siktim ama ha ez kanka eforsuz diyor ondan sonra sana kanka. Orospu çocuğu onu da çalmıştır internet kafeden. Her, her gittiğinde bir parçasını sökmüştür orospu evladı. En son anakartı alamamıştır, onu alamamıştır. RAM'leri almıştır. S S D kolay alır. Ekran kartını da kışın alır. Mont giyer üstüne, orospu çocuğu arasına koyar, anlaşılmaz. İşlemcide biraz sıkıntı olabilir. Sıvı soğutucu varsa üstünde, yoksa onu da kolay alır. Direkt çek al. Mouse klavyeyi zaten orospu çocuğu toplamıştır. MediaMarkt'a gidip bir durmadan bir tuş çala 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 çala. Onu yapan orospu evlatları da var. Yapmayın sakın. Giriyorum MediaMarkt'tan amına koyayım bir, bir teknoloji mağazasına. Bir giriyorum kanka amına koyayım. Tuşları yok. W A S D yok. Çalmış orospu çocukları. Ya bu nasıl bir orospu evlatlığıdır ya amına koyayım. İşte böyle orospu çocuklarıyla uğraşıyorsun sonra kanka. Gel de sinirlenme. Böyle ucubece bir sistem. Yani mantıklı değil mi şimdi baktığın zaman hile almak kanka? Zaten herkes sikebileceğim. otuz F P S de alsam herkes sikebiliyorum amına koyayım. on F P S alsam bile sikebiliyorum herkesi ya. Ne gerek var kanka, ne uğraşacağım? Rahat rahat tuşa basarım vururum. En fazla ne masrafı çıkar? Arada bir ban yersin, yeni hesap alırsın kanka. Ya böyle bir ucubece bir sistem olamaz amına koyayım ya. Şu ya yüz bin liraya aldığını varsaydım bilgisayara ya. Hadi elli bin liraya alsan yine kârdasın ya. üç buçuk sene oynarsın kanka hileyle. üç buçuk sene sonra bu oyunu oyna, oynayacaksın zaten meçhul. Ban da yemiyor ki zaten. Hilesiz oynarsan ban yersin de hileyle ban da yiyen yok. Amını siktiğimin oyununda kanka. Onu da geçtik bak. Bak ben hilesiz oynuyorum bir de ama bir de ban yiyorum amına koyayım üstüne. Heh, bir de ban yiyorum amına koyayım. Günde on dört günlük ban atıyor bir de kanka. Adamları vuruyorum report diyorlar diye. Ya aptalca bir şey olabilir mi amına koyayım ya?
Amına kodumun oyununa yine girdik. Amanı siktiğimin oyunu. Amana, amana soktuğumun oyunu. Anasını siktiğimin oyunu demiş birisi. O çok haklı bir isyan. Daha kral o kadar haklısın ki. Evet, hiç davet gelmiyor kanka. Ananı sikeyim, ne oldu bu, bu oyun? Alayınıza çakayım. Abi. Anasını sikeyim böyle oyunun ya. Bak açar açmaz bak ilk sövüşümü yaptım. Sorma kanka, çok fena mimlendi hesap. Felaket mimlendi. Abi çok kötü bir olay. Çok kötü bir olay. Yapacağınız oyuna sokayım. Sisteme sokayım ya. Ya abi bu nasıl kanka, böyle bir sistem mi olur ya? Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Oyun giremiyorum. Sikeyim güven faktörüz abi. Öyle şey mi var amına koyayım ya? Report diyorum diye amına koyayım böyle, böyle şey mi olur ya? Şuna bak ya. Afganım diye amına koyayım oyuncu yok. Baksana bir tane var madalyalı düzgün hesap. Şurada hile olmayan sadece sanırım bir şu var. Bir de herhalde budur. Belki onlar bile hiledir amına koyayım. Abi bırakamıyoruz değil. Bırakın amına koyayım. Niye bırakamıyorsunuz ya? Bırakın abiciğim ya. Shadow ban atmışlar. Maça giremezsin. Yani girerim de adam yok. Evet, Shadow ban yemişiz. Enteresan bir oyun ya gerçekten. Olmayan hilemle legit falan yapmaya çalıştım kanka dünya. Şaka gibi amına koyayım. Legit yapıyor adamları vurmuyorum falan amına koyayım. Bilerek ölüyorum. Amını sikeyim. Hile yok, legit yapıyoruz kanka. Hile indireyim de bari. Bak hile olsa var ya siksen şey olmaz ha. Report demem. Ona göre ayarlarım ben. Hilesiz oynayınca adam duyuyorsun, biliyorsun, çıkıyorsun. Ya adamların da rankı düşük. Amına koyayım, o zaman rank sistemi yapın ya. Be amına koyayım be birader. O zaman rank sistemi yapın kanzim şu oyuna yani. Abi dolu lobiden de davet gelmiyor ki amına koyayım. Baksana şunlara, hesaplara bak amına koyayım. Şunlara bak, şunlara bak. Amına koydum bak. Bak bak kız fotoğrafı koymuş iki bin sekiz veya iki bin on Arda Turan şeyi forması. En sevdiğim forma bu arada ha. Şaka, şakası bir yana forma çok güzel, bunu çok seviyordum. Abi şu hesaplara bak ya. Ben hileci bir orospu çocuğum diye bağırıyorlar amına koyayım ya. Ama kaç hile gelmiş karşıya. Evet güzel. Helal kanka. Oo çok iyi kanka. Bravo bravo. Çok güzel. Ben beğendim. İnşallah karşıya e-sporcular geldi bakalım. Oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Az.
Evet ben hileyim bir orospu çocuğum diye aşağıdan yazdı kanka gördüğünüz gibi. Profil bu.
Abi şortu smoke'luyorum ben direkt ben B koşsanıza. Abi B'ye gitsene ama <laughs> yine buraya gel.
Oğlum short demedim mi bu?
Mid push.
Ha, amı ya. Bismillah amına koyayım.
Buna laf yok ya. Böyle yapacaksa eyvallah.
<laughs> Hak ettiysem eyvallah. <laughs>
Ya amına koyayım legit megit yapıyorlar. Ondan sonra uğraş, uğraşmaya gerek kalmıyor yani.
Harbi ha, el almasın.
Değmiyor yani uğraşmaya. Böyle daha iyi.
Şurada kule yapalım mı? Gel gel kule yapalım.
Oyun bu kanka amına koyayım, oynuyorsanız sikinize de aşağınıza sürün.
Oh!
İşinize geliyorsa yarra. Ananın amına koyayım senin ya. Kanka her round report atın da belki atılır amına koyayım. Ananın amı ya.
Belli oldu.
Hepsinde var lan.
O da hile.
Madalyasızlar nasıl geldi?
Kanka çok fazla madalyamız var diye.
Ya ban yeseler ya amına koyayım. Ben geçen bat takımda bizim hile vardı. Orospu çocuğu ban yedi, ben de ban yedim. Bunlar neden yemiyorlar?
Adı üstünde.
Kanka bende geçen gün yoktu, ben ban yedim amına koyayım. Takım da ban yedi yanımda.
Perma mı atıyor, bir şey mi atıyor? Ne atıyor?
Yok günlük atıyor. Amına kodumun oğlu seni.
Oğlum bu da hile ha. Ola ben sıktım bir de lan. Ananı sikeyim. Oğlum hepiniz mi hilesiniz?
Kanka.
Oha amına koyayım ya. Şu hariç hepsi hile galiba. Yuh. Ananı sikeyim. Abo. Abo. Nerede buluşur muyuz? Özel yetenekli çocuklar. He he he. He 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 iyi dedi. Ananı sikeyim, bombayı kuracak. Aha.
Ömer.
Hı.
Kanka bunlar senin yüzünden geldi değil mi?
Evet.
Bizim mor açtı.
Ananı sikeyim.
Tak tak tak.
Tarık abicim şunu şu şeye işini yapma ya. Neydi o? Açtın ya. Anket. Benim <laughs> komple kapatıyor Tarık o. Bak benim o kadar uzun değil. Uzun olmadığı için o bu kadar bir karış yer kaplıyor amına koyayım. Bak benim <laughs> aşağı yukarı bir karış şu kadar yer kaplıyor. Ekranı göremiyorum amına koyayım. Ne yazdığını da okumadım ama. Ne diyeyim ya. Aman koyayım, hile olmayan bir tane vardı, o da atıldı ananı sikeyim. <laughs> Hile olmayan bir kişi vardı, o da atıldı amına sikeyim ya. İzmir'e geliyor kanka, kuzenin düğünü var. Yani baba insancıl saatlerde yaşamıyorum ben. Hani onu denk getirebilirsek olur tabi. Şeyim olmuyor. Akşam birkaç saatim olabiliyor bir tek. Ya da sabah çok erken. Allah belanı versin senin gibi oyunun ya. Vur kanka beni öldür. Zınk. Helal kanka. Herkes rozetli girdi, görüyor musun? Yine aynı muhabbet. Bak herkes rozetli amına koyayım. Herkes görüyor musun kanka? Karşıya gelenler beşi değil amına koyayım. Kanka fazla konuşmanı sikeyim ya. Abi oyunda kimse yok değil ya. Bende gözükmüyor. Shadow ban yemişiz bu hesapta ya. Bu hesabı gölge bana atmışlar kanka. Ya bak işte kanka, hile gelince oynayamıyoruz amına koyayım. Bunun algoritmasını da yap bak amına koyayım. Belli ki de yok deme hile amını sikeyim bak. Adım atamıyoruz. Orospu çocuğu. Adım atamıyoruz amına koyayım. Madem her şeyin algoritmasını yapıyorum, bunu da yap o zaman. Amına kodumun oğlu. Amına kodum çocukları ya. E güzel oyun amına koyayım. Bir de aşağıdan trash talk yapıyorlar amına koyayım. Kanka delirirsin ya. Ya bunlar yemiyor, ben yiyorum. Ben bunu anlamıyorum baba amına koyayım. Bunu nasıl algılayamıyorsun? Bunu da algılanmayacak ne var, adam koşa koşa Deagle'la tak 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 yapıyor. Tak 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 sıkıyor amına, tarıyor ya. Ya bunu algıla sikeyim o zaman. Nerede hani yapay zeka? Hani arkada analiz? He? Nerede amına koyayım analiz?
Anca bizim gibi garibanlara amına koyayım parmak atıyor. Orospu çocukları. Al ki kurarsa kursun lobiyi, bir şey değişmiyor ya. Ranklar da biraz yüksek ya. Rankların yüksek olması da etkiliyor baba. Ananı sikeyim.
C S iki skinleri mi istiyorsun? Veya C S iki envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? Günlük beleş bonuslarını cukkala. OMEREDIC Y T kodunu kullanıp beleş yetmiş sent kazanarak onlarca kasanın tadına varabilirsin. Depozit mi yapmak istiyorsun? Seni hınzır. Videonun açıklama kısmında eklemiş olduğum linke tıklayarak yüzde on bonus ile yükleme yapabilirsin. Ben manuel seviyorum mu diyorsun? O zaman Hellcase'e gir ve Refill'e tıklayıp promo kodu bölümüne OMEREDIC Y T yazarak bonuslarını kap. Kap. Buradaki seçeneklerden kartla, kriptoyla ve skinle ödeme yapabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum yüzlerce dolarlık çekilişlere katılmayı unutma. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Senin ya. Bakar mısın kanka, bunda bile var. Delireceğim amına koyayım ya. O manyak mısınız amına koyayım? Orospu çocukları ya. Amına kodum delileri ya. Dört kişi de hile kullanıyorlar. Delirirsin amına koyayım. Siz çıldırmışsınız ya. Bak karşıda bir tane hile olmayan vardı, o da yabancıydı kanka, görüyor musun? Orospu evladı falsolu gönderiyor bir de, ananı sikeyim ya. Bir de falsolu yolluyor ya. Arkadaşlar bakın, bu oyun basit oyun. Öncelikle ekrana yaklaşıp odaklanıyorsunuz ekrana, tamam mı? Bak ekrana odaklandım. Ekrana yakınım şu an gördüğünüz gibi. İzleyin. Şu anda ekran, ilk ekrana yaklaşıp oynuyorum. Bak oyun basit. İzle. Short geliyor. Sesi duydum. Short geliyor. İzle şimdi. Gördüm adamı. İkinci pikimi verdim. Kaçtım. Üçüncü pikimi verdim. Bitti. Adamın yerini öğrendik. İkincide yerini öğreniyorsun adamın tabii. Ananı sik. Özenle seçtiğimiz kadrodan karşıya gelenlere bak. Ananı sik. Özenle oturduk kadro seçtik abi. Ananı bacını sikeyim. Karşıya gelen elemanlara bak baba.